Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından geliştirilen altı çarpı altı araç üzerine monteli T yüz elli beş kamyona monteli obüs sistemi arazi ve atış testlerini başarıyla tamamladı. Aracın YOL-BAK firması ile geliştirildiğini belirten Saha İstanbul, gelişmeyi resmi Twitter hesabından duyurdu. Saha İstanbul tarafından yapılan açıklama şu şekilde. iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayının ikinci yarısında gerçekleştirilen testlerde T yüz elli beş Yavuz obüsü arka arkaya altı atışı sadece bir metre sapma ile hedefe ulaştırarak topçu atışında kabul edilebilir limit olan otuz metrenin oldukça altında kalmıştır. YOL-BAK tarafından silah ve atış kontrol yazılımı hariç üst yapı, zırhlı çift kabin, yazılımı dahil tüm hidrolik sistemi, analizleri ve tasarımları dahil tüm mühendislik faaliyetleri tüm askeri standartlara uygun olarak anahtar teslim olarak tamamlanmıştır. yüz elli beş milimetre elli iki kalibre makine kimya endüstrisi Yavuz obüs sistemi için kullanılan araç tamamen zırhlı olarak geliştirildi. Sistemin atışa hazırlanma süresi en fazla bir dakika. Atışı tamamlayıp mevzi değiştirmesi ise en fazla iki dakika sürmekte. Yavuz beş mürettebatı taşıyacak kapasitede çift kabine sahip ve tam yüklü azami saatte doksan kilometre hıza çıkabilmekte. Yavuz obüsü farklı yükseliş açıları ve sevk barut modülleriyle aynı hedefi aynı anda üç farklı mühimmatla vurabiliyor. Sistem uzun menzilli mühimmatlarla kırk kilometre menzil içerisindeki askeri birlik ve taburlara atış yapabiliyor. Mevzilenen topçu birliğinin karşı hedeflerden uzakta olmasından dolayı düşman tarafından karşı saldırı yapılma riski de azalıyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.